Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Peynir. Bugün sizlerle birlikte kendi destemle birlikte lig kasmaya devam ediyoruz. Hızlıca oyunlarımıza geçelim. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. İlk rakibimiz Marsilio. Marsilio'ya karşı birazcık bekleyelim. Daha defansif bir el geldi elimize. Şöyle. Okey. Kara Prens'i geriden attım. Hazır ana kuleyi de açtık. Elektro büyücüyü de öldürtmedik orada. Fena da sayılmayacak bir hata çıkıyoruz. Ama cadı ikisini tutmaya yetecek değil mi? Aynen. Güzel. Cadı gelsin. Kafasına bir mega inelim. Yani cadının kafasına mega inmek gerçekten bu oyunda en sevdiğim şeylerden birisi olabilir. Şu anda mega inerek aslında birazcık risk alıyorum. Rakip hava savunması atarsa sıkıntı çıkabilir ama yani dediğim gibi cadının kafasına mega inmekten daha zevkli bir şey yok benim için. Saldın mı? Bu kadar hızlı mı? Beklemiyordum. Beklemiyordum. Neyse. Tamam. <laughs> Yolumuza devam edelim hızlıca. İlk elimiz birazcık kolay oldu. Tek hata savunmakla oyunu bitirdik. Bakalım. İkinci elle başımıza neler gelecek? Yüklen yüklen yüklen. Haydi. Bu videoda hedefimiz bu tur bitince göstereceğim ifadeyi almak. Şöyle biniciyi bastım. Çarpmam elimde. Bakalım top attı. Tamam, gayet güzel. Rakibimiz 2.6 oynuyor olabilir. Çok güzel. Biniciyle de bir tane hasar çıkardık üstüne. Şöyle. 2.6 oynamıyormuş. Yarasa indi. Çok güzel. Yarasarı da feda etmiş oldu böylelikle. Hayır. Benim internetim gayet güzel. Kendine gel. Kendine gel. Benim internetim gayet güzel şu anda. Saçma sapan şeyler görme. Çarpmayı failledik orada. Benim internetim gayet yerinde. Niye öyle bir sembol çıkıyor? Kendine gel. Kartlar çok da gecikmeli düşmüyor yani. Hadi gecikmeli düşse bir şey demeyeceğim. Kendine gelir misin? Bu tur bitsin, ona bir çare bulacağım. En kötü modemi kapar bir daha açarım. Ama bu turun bitmesi gerekiyor. Şöyle bir Kara Prens'i savunalım orayı. Cidden bütün oyun boyunca orada duracağım mı? Vallahi internetim iyi ya. İnanmıyor mu bana? Heh. İkna oldu sonunda.
O ne? Okey. Şöyle bir daha havai fişekçi atacağım. Top gelecek çünkü. Aynen. Topu tam doğru atamadı. Ana kuleyi açamadı o yüzden. Biniciyle bir hasar daha vurduk. Adama göre çok çok öndeyiz. Ufak bir hasar yedik sadece. Rakibin kulesinin yarısından fazlası gitti. Şöyle geriden bir mega şövalye atağını çıkabiliriz artık. Yani o pink sembolüne odaklanmaktan iksir sayımını yapamadım açıkçası. Ama yine de ben atağımı durdurabileceğini düşünmüyorum adamın. Gördüğüm kadarıyla destesinde o kadar güçlü sayılabilecek kartlar yok. Şöyle. Soldan basacağım domuz binici. Mega sıkıntı diye bizim için. Şöyle bir çarpalım orayı. Mega'yı orada erittik bile hatta. Çok güzel. Elektro büyücü kuleye vuracak. Gayet güzel. Şöyle bir mega atalım. Adam binisini vurdurmayalım. Çok çok güzel bir hasar vurduk oraya. Evrimli havai fişekçimi indim artık. Çok iyi oldu. Yarasa öldü direkt. Çok güçlüyüz orada. Evrimli havai fişekçi kuleye aldı bile. Soldan da domuz binici gidiyor. GG. Adamı kendi sahasına hapsetmiş bulunuyoruz. İkinci elimizde böylelikle kazandık. Aslında bir 2-3 saniye daha olsa 3 taç atarmışız. Arkasını desteklerdim hata. Teşekkürler. Hiç ne vereceğine falan bakmadım da. Çok da gerek yok açıkçası. Hızlıca bir oyun daha atalım. Üçüncü elimiz. Rakibimiz Sus ama Türk değil muhtemelen. Şöyle geriden bir havai fişek çalışı. Tamam, onu Kara Prens'le tutacağım. Sağdan aslında şöyle ufak bir atak denemek istiyorum. Tamamdır, artık tutacağım karakter. Mega Şövalye. Ah, sağa odaklanmıştım, özellik basmış. Odamı çok fazla kaybediyorum bu ara ya. Çok fazla hasar yedik. Bunun bize yapma onu. Yapma onu. Bozuşuruz bak, yapma. Çok güzel oldu. O iki tane yarasa. Gayet güzel eritecek kuleyi. Gördüğünüz gibi. İki tane yarasa ile birlikte durumu eşitledik. Valkyrie'si alacağım. Vuracaksa da vursun. Geriden bir de fişekçi basıyorum. Çete gelecek muhtemelen. Çete gelmedi. O zaman alırım böyle kuleni. Çok iyi. İyi döndük oyuna. Elektro büyücüleri savundum onu. Bir bakalım iksirimiz de olsun. Belki direkt 3 taç oynarım. Hiç belli olmaz. Güzel. Salmadı oyunu henüz.
Bekleyelim. Birazcık. İksirim de olsun. Şöyle bir kara prensle savunalım. Yarasaları bastım. Yarasalar orada yaşadığı müddetçe sıkıntı olmaz bizim için <laughs> derken yarasaların yaşamı çok da uzun sürmedi. Şöyle özelliğini kullanamasın o. Tamam. Bir kuleyi vermek çok da sıkıntı değil. Keşke sağa dönseydim fişekçi. Neyse. Fişekçi kullanmak için biniciyi ortadan basacağım. Normalde sağa doğru gidecekti. Şöyle fişekçi belki bir şey atarsa vurur diye bastım. Çok da güzel vurdu. Cici. Şimdi elektroyu bastım. Kafalarına bir de mega indim orada. Tamamdır. Orayı savunuruz. Bir şey atarsa şöyle. Çok güzel. İleride megamız onu temizler. Kuleyi de alırız. Tamamdır. Biniciyi de bastım. Mega üstünden atladı Tomruk. O sekansı çok seviyorum. Böyle Tomruk tam gelirken mega üstünden atlıyor ya. Çok çok iyi duruyor. GG. Bu adamı da aşağılar biçimde 3 tacı attık. Dep yap. Gel. Bende de var o. Nerede? Al. Nasılmış? Atacak mı bir şey? Atamazsın zaten. Seriden ifademizi açtık. Deneyim ifade tam olarak buydu. Açmış bulunduk. Şöyle bir SS alalım. Video thumbnail yaparız. Şimdi bir tur daha atalım bu videoda. En kötü keserim çok uzun olursa. Bakalım rakip, ben senin ismini okumayacağım. Ama Belçika'dan bir insan. Evladıdır umarım. Yani şu anlık destesini bilmiyoruz. Çok da insan insan diye konuşmayalım adamla. Mini Pekka'yı bastım yine önüne. Az öncekine benzer bir atak. Soldan da domuz binici bastım. Çok güzel, biniciyi kaçırdı. Biniciyi aslında kaçırmıştı ama fişekçi dönmek istedi nedense. Çok güzel. Prens vuramayacak. Fişekçi şöyle bir ana kule. Nasıl açmadı ya? Heh, bir de üstüne hasar yemeyelim bari. En sevdiğim şeyi yapacağım. Gel buraya. Gel gel. Bum. Çok zevkli bir şey ya. Gerçekten ayrı bir keyif benim için.
Bak şimdi Mega oradan dönmeyecek. Adama baskı yapacak. Ben geriden Kara Prens'le orayı tutacağım. Solda bir baskı kuracağız birazdan domuz biniciyle birlikte. Sağ mini Pekka'yı da bastım. Tamam. İkisini sağa harcayacak adam. O sırada ben de sola atacağım. Sağı tutmazsan ama 3 taç yersin. Tamamdır. Bütün iksirini harcadı oraya. Şöyle yara sarı atalım. Prens. Tamamdır. Ucu ucuna yetişti çarpma. Sol kuleyi de aldım sayılır. Bir an dedim çarpma yetişmeyecek mi diye. Arada öyle rezillikler oluyor. Olur ama onlar da ya. Yapacak bir şey yok. Her zaman kusursuz oynayacağız diye bir kural yok. Bekleyelim biraz. Aynen öyle. Çok iyisin sen. Bu sefer mega inmeyeyim diye yaptı ama. Tahmin edin kim yine mega inecek. Bum. Şöyle Kara Prens'i direkt ona atacağım. İstemiyorum yaşamasını. Kara Prens geri döndü. Çok güzel oldu. Orada yarasarla temizledik. Soldan bastım miniciyi. Arkasına bir de fişekçimi de bastım. Tesla'yı atman hiçbir şey ifade etmiyor. Şöyle mini Pekka. Kara Prens'le savunurum onu. Mini Pekka gitti aldı oraya. Mini Pekka indiririm bir de orada cadıyı. Cadıyı indiremedi ama olsun. Orada Mega Şövalye kilitlendi kuleye. Çok güzel. İkinci Mega'yı da indim. İksir golemi hiç ama hiç sıkıntı değil. Şu şekilde savunurum onu. Domuz binici. Arkasına havai fişekçi. İksir goleminden iksir geliyor. Mini Pekka'yı da indim. Şöyle çarpalım. Ölsün orada fişekçi. 3 tacı atamadık. Ama olurdu. Es kaza adam ikinci tacı alırsa atardık da. Onun sinyalini verdik en azından. <laughs> Önemli olan o üstünlüğü hissettirmek. GG. Bu videoda da iyi ilerledik ha. Gayet hızlı ilerliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok... Ya da durun dur dur dur. Şu sandıktan hadi efsanevi çıkaralım. Bakalım. Yok. Çıkmadı. Gerçi her videoda da böyle kapanışı yarıda kesip araya bir şey koyuyorum. Ondan sonra bir daha kapanış yapıyorum falan ama. Neyse. Söyleyeceklerim bitmiyor işte. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.